Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, sos yapacağız. Acı sos yapacağız. Onun için beş kilo, beş kilo kadar yıkanmış domateslerim var. E, kapya biberlerim var. E, bir kiloya yakın kadar kapya biber kullanacağım. Artı sivri biber kullanacağım. E, şimdi yapılışı ile ilgili birlikte e, devam edeceğiz. Domateslerimi doğruyorum küp küp.
Domateslerimi iri iri de olsa doğruyorum. Çöplerini ayıklıyorum. Yaklaşık dört beş kilodan yapacağım ben. Bu şekilde doğruyoruz.
Domateslerimi doğradım. Ee, tamamını doğradım. beş kilo kadar domates. Ee, şimdi kapya biberlerimi geçeceğim. Altını hafif e, kısık bir şekilde yaktım. Kapya biberlerimi şimdi içerisine ekleyeceğim.
Şimdi kapya biberlerimi doğruyorum. Onları da yıkadım. E, ayıkladım. Bu şekilde kapya biberlerimi doğrayıp onları da içerisine atacağım. Ee, ben on on beş tane, on tane yakın kadar e, koyuyorum kapya biberi. on on iki tane koyuyorum. Ee, siz ne kadar isterseniz, biberli seviyorsanız daha çok ya da az biberli seviyorsanız daha az koyabilirsiniz. Domateslerimin içine doğradığım kapya biberlerimi de atıyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. sekiz dokuz tane kadar doğradım. Ee, duruma göre ekleme yapabiliriz. Hepsini birlikte. Sonrasında kapağını tekrar açacağım. Kapya biberlerimi attıktan sonra içerisine yeşil sivri biberlerimi koyacağım. İri iri de doğrasam rondodan geçireceğimiz için çok da e, şey değil ama gene de biraz ince ince doğramakta fayda var kaynaması açısından. Bir kısmı e, kaynaması için biberlerini ekleyeceğim üzerine.
Biberlerimi de doğradım. Doğradığım yeşil biberlerimi de içerisine döküyorum. Acılı ve acısız ben karışık olarak doğradım. E, acısına bakarım. E, bakabilirsiniz. E, eğer acısız gelirse daha üzerine acılı ya da acısız, onu o sizin tercihiniz. E, bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Sarımsaklarıma geçiyorum.
Sarımsaklarımı soydum. Bir tutam kadar da e, maydanozumu hemen koyuyorum içine atmak için. Çok saplarını ayıklamadım. Saplarıyla birlikte yeşil yeşil gözükmesi için Ve faydalı olduğu için içerisine koyuyorum. Kalın olan yerlerini ayırdım sadece. İnce saplarını doğruyorum. Sarımsak ve e, maydanozunu en arkaya ekliyoruz. Bir tutam kadar maydanoz.
Domateslerimi kaynatıyorum. Ara ara da karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sulanmaya başladı. Gördüğünüz gibi sosum eridi. Ee, şu an blenderdan geçireceğim ve tekrar kaynatacağım. Hemen blenderımı alıyorum. Bunu kapattım sıcak olduğu için. Şu an blenderdan geçiriyorum. Kaynattıktan sonra sarımsaklarımı e, küçük küçük doğradım. Maydanozum var. E, bir çorba, bir buçuk çorba kaşığı kadar tuz, e, bir tatlı kaşığı şeker, bir bardak sıvı yağ ve yarım çay bardağı sirkem var. E, şimdi bunları ben e, ekledikten sonra tekrar blenderdan geçireceğim. Domates sosumuz e, blenderdan geçirdim. E, içine maydanozlarımı döküyorum. Sarımsaklarımı döküyorum. Tuzumu döküyorum. Tuzun tadına bakarak ekleyebilirsiniz. Şekerimi döküyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var, onu döküyorum. Yarım çay bardağı sirkem var, onu döküyorum. Karıştırıyorum. Biraz da böyle kaynatıyorum. Tekrar blenderdan geçireceğim. Hem maydanozlarımı hem sarımsaklarımı eritmek için. Rengi de güzel oldu. Koyuluğu da bu şekilde. E, maydanozlarımı ve sarımsaklarımı birazcık kaynattıktan sonra beş dakika sonra tekrar blenderdan geçireceğim. Maydanozlarımı ve sarımsaklarımı attıktan sonra blender'ı tekrar geçiriyorum. Sarımsakla maydanozu koyduktan sonra blenderdan da geçirdim. E, kaynamaya bıraktım. Biraz kayna on dakika kadar kaynadıktan sonra şimdi gördüğünüz gibi e, kavanozlarım var. Kavanozlarıma dökeceğim. E, önce küçük kavanozları tercih ediyorum. Sos çünkü e,
Açıldığı zaman tüketilmesi gereken bir şey olduğu için sıcak sıcak kavanozlarıma, ağzı dar olan kavanozlarımı küçük kepçeyle koyuyorum. Geniş olanlarını büyük kepçeyle koyuyorum. Çok fazla dışına taşmaması için. Bir bez yardımıyla tutuyorum çünkü çok sıcak ve sıcak sıcak koymam gerektiği için. Acı soslarımız oldu. Ben küçük kavanozları tercih ettim. Dediğim gibi bir açımda en azından iki seferde tüketebilmek için. Salça gibi olmuyor. Salça yemekleri de kullanabiliyoruz, kahvaltılara da. Ama acı sos o şekilde olmuyor. Açıldığında tüketilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Daha fazla tarifler için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Herkese sevgiler.